Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadına doyamayacağımız bir irmik helvası yapacağım. Tarifimize başlayalım o halde. Bir tencereye iki bardak süt, bir buçuk bardak su, bir buçuk veya iki su bardağı şeker ilave ederek bir şerbet hazırlayacağız. Sırada yapışmayan bir tavaya üç dört yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ederek devam edeceğiz. Ara ara tenceredeki şerbeti karışımı ihmal etmeyelim, yoksa taşabilir. Tereyağımız güzelce eridikten sonra bir buçuk su bardağı irmik ekleyerek karıştırıyoruz. Güzelce kavurmaya başlıyoruz. Uzunca bir kavurma süreci bekliyor bizi. yirmi yirmi beş dakika kavurmanız kafidir. Videodan da görüldüğü üzere rengi güzelce dönmeye başladı. İstediğimiz hale geliyor. Rengi dönen irmiğe artık şerbet zamanı. Yavaş yavaş kaşık kaşık ilave ederek devam edeceğiz. Hepsini bir anda atarsak topak haline gelebilir. O yüzden küçük küçük ufak ufak şerbetle açacağız. İrmik helvamız istediğimiz kıvama gelmiş bulunmakta. Şimdi tavamızın kapağını kapatarak demlemeye bırakacağız. Bir süre demlenecek bu şekilde. Demlenen irmik helvamızın şimdi sunum zamanı. En iyi eşlikçisi Maraş usulü dondurma olabilirdi. Tercihimiz bu şekilde oldu. Küçük bir kap alarak sunumumuzu irmik helvası ve dondurma ile birlikte yapıyoruz.
Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.